üç tane oyun hakkında konuşacağız ve şimdiden bu videoyu kaydetmeyi unutma çünkü oyunlar çok güzel. İlk oyunda Mars'a gidiyorsunuz ama tabii ki normal yollarla değil ve mahsur kalıyorsunuz. Mars zannettiğiniz gibi bir yer kesinlikle değil ve vahşi bir ekosistem var ve Mars'ın yaşadığını fark ediyorsunuz. Yapay zeka asistanınız ile hayatta kalmaya çalışmak on numara ve bu oyunu dört arkadaşınızla beraber de oynayabileceksiniz. İkinci oyun biraz daha ilginç olabilir. Slav kültüründen esinlenen ve kara mizah içeren izometrik bir aksiyon R P G. Hikayesiyle aynı zamanda da yetenek tabanlı oynanışıyla ön plana çıkıyor ve harbiden aşırı merak uyandırıcı. Üçüncü oyunda bu türü çok seven var mı bilmiyorum ama ben sevmiyorum. Lovecraft tasarımını seviyorsanız Norveç kıyılarında geçen bu oyunda gizemli bir kilisenin civarında geçen olaylara şahit oluyoruz. Ve sadece bir böcek ilaçlama görevlisisiniz. Bu kadar işin içerisine nereden girdiniz anlamayacaksınız gibi duruyor. Ve en bombası geliyor dostlar. Bu oyunların hepsini discover nokta games üzerinden istek listesine eklerseniz altın kazanacaksınız. Ve bu gerçekten basit bir işlem. Ana sayfaya girdiğiniz zaman hemen direkt karşınıza geliyor zaten. Yapmanız gereken hesap açmak, Steam hesabınızı bağlamak. Tamamen güvenilir bir platformdan bahsediyorum. Resmi oyun keyleri satıyor dostlar. Steam kütüphanenize aldığınız her oyunu ekleyebiliyorsunuz. Ve sadece istek listesine ekliyorsunuz. Kazandığınız altınlarla da hemen alt tarafta yer alan sandıklar kısmına giriyorsunuz. Yani ödüller kısmına. Bu puan mağazasında discount box var. iki yüz gold. Yani iki tane oyun istek listesine ekleseniz dostlar zaten bu sandığı açabiliyorsunuz. yüzde yirmi beşe kadar bu sandığın içerisindeki indirim kuponlarını çıkartırsanız gerçekten Discover nokta Games'in içerisindeki ucuz oyunları ekstra ucuza alıp Steam kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Cebiniz yanmadan oyun oynama keyfini yaşarsınız. Bence kesinlikle Discover nokta Games'e bir şans verin. Detaylar açıklama kısmında, takip etmeyi unutmayın.